Futbol seviyoruz. Böyle veremedim ya. Evet ya, ben de. Başka bir diyeceğim bir şey var mı?
Gel. Aç. Şey var, alınmıyorsun değil mi? Kim geçecek? Deneme. Kimin hocam? Ben hemen söyleyeyim. Kayıtta değilmiş ki hocam zaten, ben de bakıyorum.
İsmim Buse, yirmi yaşındayım. Futbola Kocaeli Bayan Futbol Kulübü'nde devam ediyorum şu an. Maçlarımız hala devam ediyor. Futbola çok küçük yaşlarda başladık. İlkokul zamanlarımız diyebiliriz.
Evet.
İkimiz genelde birlikte başladık. Yani genelde hayatımızda da her şey hep aynı oldu. Birlikte ilkokulda, ortaokulda, lisede, şu an üniversitede bile. Erkek takımlarında oynamaya başladık küçükken. Önce tabii mahallemizde erkeklerle oynadık. Ondan sonra İlkokulda hep e, teneffüslerde arkadaşlarımızla hep oynuyorduk. Sürekli futbol oynuyorduk diyebilirim. Bir arkadaşımızın aslında antrenmanını izlemeye gittiğimizde her şey başladı bizim için diyebilirim. E, o zamanlar bir takımda oynuyordu. Biz de onu izlemeye gitmiştik. Babası da oradaki hocaya bizim futbol oynadığımızdan bahsetmiş. Bizim hiç haberimiz yoktu. E, bir anda kendimizi oranın antrenmanlarında bulduk diyebilirim. E, orada erkek, erkeklerle oynamaya başladık. İlk başlarda zor oldular. Hani biz de aralarını almakta biraz zorlandılar. Ama sonra alıştılar. Ee, biz de sonrasında alıştık. Ondan sonra orada üç dört sene küçükken oynadıktan sonra e, kadın takımı olduğunu bize söylediler. Biz de o zaman Hasan Hoca'yla karşılaştık diyebilirim. Ondan sonra onunla başladık. Kadın takımındaki yolculuğumuza başlamış oldu bu şekilde. İsmim Sude benim de. Ee, yirmi yaşındayım. Fenerbahçe Üniversitesi'nde okuyoruz beraber. yüzde yüz burslu kazandık. Annem ve ablam müzisyen. Ablam müzik öğretmeni. Annem de Türk Halk Müziği korosuna gidiyor şu anda. İTÜ'den mezun. Babamın aslında futbolla alakası yok, müzikle de alakası yok ama bizi hep desteklediler. Her zaman arkamızda oldular. Başından beri babam mesela bizi antrenmanlara e, sürekli götürüp getirdi. Bizi bekledi antrenman bitene kadar. Her gün götürdü sıkılmadan. Yani bize inandı. O yüzden bu süreçte onun desteği bizim buralara gelmemizi sağladı. O olmasaydı, ailemiz olmasaydı biz buralara gelemezdik. Onların sayesinde oldu her şey.
Ben stoper oynuyorum.
Antrenmandaki uyumunuz nasıl?
<laughs> Ben de bek oynuyorum. Tabii hani kardeş olduğumuz için birbirimiz arasında uyum ister istemez iyi oluyor.
Evet.
Hani anlaşabiliyoruz sahada. Nereye atacağını topu. Hani onun ne yapacağını ben artık daha iyi biliyorum yani. O konuda iyi anlaştığımızı düşünüyoruz.
Evet. Hı hı.
Ben de sol bek oynuyorum. Antrenmanlarda da birbirimizi olumlu etkiliyoruz yani. De, onun dediği gibi anlaşıyoruz. E, pası nereye atacağını iyi biliyorum. Ya da iletişimimiz iyi oluyor. Bu şekilde. E, milli takıma aslında e, bu kulüpte ilk turnuvamıza çıktığımız zaman biz de beklemiyorduk. Hani e, emeklerimizin karşılığını aldığımızı duyunca zaten çok mutlu olduk. İlk kez milli takıma çağrıldık. iki bin on dörtte sanırım, öyle hatırlıyorum. E, ilk kampımızdı. Sonra bir sene sonra bir kampa daha çağrıldık. Öyle devam etti sürecimiz. Bu şekilde. Saha içinde iletişimimiz iyi oluyor. E, birbirimizin atacağı pasları tahmin edebiliyoruz. Ya da saha dışında da e, birbirimizi motive edebiliyoruz. Maçlara beraber hazırlanıyoruz. Hani gelecek maça hazırlanırken sürekli birbirimizle konuşuyoruz. Hatalarımızı söylüyoruz birbirimize. Bu şekilde daha iyi hazırlanmış oluyoruz. Genelde benzediğimiz için de böyle bir kafa karışıklığı oluyor. Hani hakemlerde de oluyor, oyuncularda da oluyor. Hani değişik tepkiler alıyoruz.
İşte evet.
Genelde güzel, olumlu tepkiler oluyor. Hani bizi görünce genelde insanlar mutlu oluyor. Hani ikimiz kardeş oynadığımız için. Çok çok oluyor aslında.
Bu tarz şeyler.
Hani golü mesela yanlış yazma oluyor karıştırdıkları için.
Evet, yazıyorlar.
Kartı yanlış yazdıkları.
Ya da haber yaparlarken.
Ya da <laughs> golü Buse'ye yazıyorlar. <laughs> Benim attığım golü ya da onun attığı golü bana yazıyorlar. Ama genelde olduğu için alıştık yani. <laughs> Beraber başladık. Hiç birbirimizden sıkılmadık. Aslında bu bizi daha çok motive etti. Futbola daha çok bağladı bence. Ee, sadece okulumuzun da aynı yerde olacağını pek tahmin edemiyorduk. Hani biz inanmıyorduk yani. Ailemiz bizden daha çok inanıyordu. Beraber olmamızı istiyorlardı. Hani bir yerden sonra ayrılırız diye düşünüyorduk. Ee, ama orada da devam ettik. Futbolda da beraber devam ediyoruz. Hani bakalım ileride ne gösterir bilmiyoruz. Hani ayrı takımlarda oynar mıyız? Ya da ama bakalım artık. <laughs> Yani ileride öyle bir şey olursa bence farklı olur. Yani iyi olabilir. Yani bizim için de bir değişiklik olabilir. İyi takımlarda rakip olursak ben isterim yani.
Tabii ki ikizler bizim için çok değerli çünkü elimizde büyüdüler. Ee, yaklaşık on yıldır, belki on iki on üç yıl oldu tam hatırlamıyorum ama beşinci sınıfa giderken Derince'de bir ekibimiz vardı o dönemler. O takımımız da kapatıldı. O dönemde aramıza katılmışlardı. Ee, tabii ki ikizlerimiz çok yetenekli. U on yedi, U on dokuz milli takım kamplarına gittiler. Ee, çok da güzel, başarılı dönemler geçirdiler. Ee, şu anda da, e, Türkiye'nin en iyi üniversitelerinden bir tanesinde Fenerbahçe Üniversitesi'nde okuyorlar. Ee, onlar bizim göz bebeklerimiz, çok seviyoruz. Ee, ailesi de çok destek veriyor. Gerçi babaları Seçkin abi çok futboldan anlamasa, futbolu bilmiyor. Hatta bazen de espri yapıyor. Hocam ben hiç futbolu bilmiyorum ama kızlarım futbol oynuyor. Ee, eşi de müzisyen, ablası müzisyen. Ama ikizlerimiz hem müzisyen hem futbolcu. Ben, biz çok karıştırıyoruz. Hatta Seçkin abi babaları da karıştırıyor.
E, ayıramıyoruz. Ben kesinlikle ayıramıyorum ama e, arkadaşları ayırabiliyor. Nasıl ayırdıklarını bilemiyorum. Soruyorum bazen ama ben ayıramıyorum. Biz onlara ikizler diye hitap ediyoruz. E, onlar ikisi de beraber bize bakıyorlar ama e, ayırt edemiyorum ben.
Anlaşabiliyorum. Onlarla da yaklaşık beş altı senedir beraber oynuyorum. E, beraber okudum. Yani hep çoğu zamanımız beraber geçti. Anlaşabiliyorum. Sahanın içinde de anlaşıyorum. Şöyle e, senelerdir e, ikizler diye geçiyor zaten. Biri yirmi dört numara giyiyor, biri yirmi beş numara giyiyor. E, onun için <laughs> biz alıştık yani. <laughs> Ayırt edebiliyorum. Zaten stoper oynayanla bek oynayan farklı, o aynı kişi olduğu için sürekli senelerdir. O yüzden çok karıştırmıyorum kendilerini.